Herkese hayırlı geceler veya gündüz izliyorsanız bu videoyu günaydın diyeyim veya hayırlı günler diyeyim, artık hangisini kabul ederseniz. Yürek Kardeşliği kanalında uzun zamandır video yapmıyordum arkadaşlar. Yeni bir ürün aldım. Daha doğrusu BİM'e geldi. U S B ısıtıcı bardak. Bardak ısıtıcı pardon. Böyle bir görsel resimleri var. Bu ne işe yarıyor? Şöyle söyleyeyim. Bilgisayarınızın U S B portuna bunu takıyorsunuz. Benim memleketim zaten bilen bilir. Karabük. E, biz Karabüklerin çoğu da e, konuşurken veya ne bileyim bir film, dizi falan izlerken çayımız soğur. E, ne yaparız onu genellikle ya dökeriz ya da yarısına kadar döker. Ondan sonra sıcak su ekleriz. O çayı içeriz. E, bunun da şeyi var. E, böyle bir şey üretmişler. Starcom'muş. E, kedi patili sanırım. Evet, kedi patili. Böyle bir şey yapmışlar. Bunu bilgisayarınızın veya e, beş voltluk sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Evet, standart diyor. Şöyle göstereyim. beş volt bir nokta iki amperlik bir e, şeye de takarsanız ondan da şey yapabilirsiniz. Tabii bunu kullanmak isteyen kullansın. Ya arkadaşım ne yapacağım? Bir de bunu yanımda mı taşıyacağım derseniz power bank'inizi takabilirsiniz. Malum şu an, e, şu yıllarda power bank e, herkes yanında taşıyor. Takarsın power bank'ine. Bir kafede konuşurken çayın soğur, koyarsın üzerine, güzel sıcaklığını veriyor. Ben dün akşam denedim. Bayağı çayım, çayımı bir soğuttum. Tabii benimki bilgisayar olmadığı için tablet olduğundan dolayı mecburen normal elektrik verdim. Çalışıyor, yanmadı. Ben yanar diyordum. Genellikle böyle elektroniklerde elimde patlıyor, kalıyor yani elimde. Böyle bir ürün. Kullanma kılavuzu şöyle. İşte gerekli bilgileri var. Herhangi bir diyor bir e, U S B yani U S B portuna takarak diyor kullanabilirsiniz. Bardağın e, ısıyı korumaya yardımcı olur diyor. Yani ılıdığını fark ettiğinizde Bunun üzerine koyduğunuzda bardağı ısıtıyor. Bana göre öyle. Ama dün akşam ben gördüm. Bayağı bir sıcaklığını koruyordu. Hatta fişten çektiğimde hala şu ürün hala sıcaktı. Bir iki dakika daha bekliyor. Ondan sonra kendisi de soğuyor. Bu açık bir gerçek. Tabi diyeceksiniz ki sıcak bardağı zaten bunun üzerine koyuyorum. Sıcaklığını öyle koruyor diyeceksiniz ama e, soğuttum da koydum daha doğrusu. Biraz soğuk su koydum. Küçük çocuklara verilir ya, yarısına kadar soğuk su konulur, yarısına çay konulur. Aynı öyle bir şey yaptık. Biraz da küçüklüğümüze dönelim dedik. Ben de öyle yaptım. Ee, işte eğip bükmeyin veya sıcak şey suya temas ettirmeyin diyor. Pardon, suya temas ettirmeyin diyor. Niye? Çünkü sonuçta elektrik aksamı var. Aralardan merak edip şuraları açılabilme imkanı var. Tabi firma güzel yapmış yapıştırırken. Bakın şuralarını açılabiliyor. Ben denesem mi? Hadi deneyeyim sizin için. Tabi bunu bulabilmek kolay mı? BİM mağazasından aldım bunu. Hatta açılmıştı, bakayım. Yok, açılmamış. Bana öyle geliyor. BİM'den aldım. Bir tane kalmış. on dokuz doksan fiyatı. Bunu bir kenara koyalım hemen. İkinci bir ürüne geçelim. Ee, A yüz bire gelen Pirana sese duyarlı L E D ambiyans aydınlatma. Kutu şöyle diyeyim. Hiç kutu açılımına girmeyeceğim. Şekil bu. Böyle bir ürünü e, A yüz bir'de satılıyor zaten. E, cam mekan içinde koyarlar genellikle ama dışarı koymuşlar. Sorduğumda da aynen şunu söylüyor. Müşteri bakmak istemiştir. O sırada yırtmıştır diyor. Madem böyle bir e, değersiz ürünü görüyorsan o zaman şu akıllı saatleri de oraya koy ki biz de bakabilelim, değil mi? Neyse. Bu lafı da söyledikten sonra işte boş bir kutu. Ee, arkasında şöyle yapayım. Televizyonunuzun arkasına veya ne bileyim bilgisayarınıza falan yapabilirsiniz. Malum bilgisayarlar şimdi büyük şeylere, ekranlara bağlıyoruz. Ee, H D M I ile falan bağlanabiliyor.
İşte ne diyor? Burada da bir şey var, uyarısı var. Hemen şöyle netlerse bu cihaz maksimum beş volt iki nokta bir amper çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Ee, U S B adaptör ayrıca çıkmamaktadır. beş volt üzerinde kullanmayınız. Cihazınız, cihazınız hasar görür ve garanti kapsamı dışında kalır. Zaten şu anda bu bozulsa bile bunu Piranha'ya göndersen diyecek ki kullanıcı hatası diyecek. Boşu boşuna böyle bir şey yazıyorlar. Ben de buna illet oluyorum. Nasıl çalışıyor? Şuradaki kablo dağınıklığını şey yaparsak hemen şöyle göstereyim. Ee, bunların bir de araba için olanlar var. Araba için olanlar da sekizliydi. Bu dört tane led var. İçinde dört tane led var. Aşağı yukarı kablo uzunluğu da bir metreye kadar yakın bildiğim kadarıyla. Hiç kullanma kılavuzunu göstermeyeceğim. Biz Türk milleti genellikle kullanma kılavuzu kullanmayız. Böyle de bir kumandası var işte. Ben telefonuma bağlayacağım da. Nereye koydum ben bunun zımbırtısını? Ucunu bulabilsem. Ha, telefonum takılıymış zaten. Böyle de bir şey yaşadık. Hemen tabletten de bir şey yapayım. Ee, şuradan da flaşımızı kapatalım. Birazdan da buradaki ışığı kapatacağım ki şöyle kumandasından on tuşuna bastığınızda veya elektrik zaten geldiğinde direkt zaten kendini gösteriyor. Şöyle yapayım da biraz dağınık oldu. Şöyle koyalım. Şurada bir tane küçük trafo mu derler artık, adaptör mü derler bilmiyorum. Şöyle bir U S B'si var. Şöyle bir şey var. Normalde bu adaptöre bağlanıyor. Onu bir ucuna U S B bağlamışlar. Böyle bir şey yapmışlar. Tabii ben beş volt iki amperlik bir şey taşımadığımdan dolayı kim aramış ki bulacak öyle bir zımbırtıyı. Direkt telefona O T G kablosuyla bağladım. İnşallah telefon zarar görmez diyorum. Şöyle bir çırpınırdı Karadeniz yapalım. Çalışmıyor. Aha, elimizde patladı, iyi mi?
Şu anda sese duyarlı. Bakın.
Çırpınırdın Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına. Sırmalar sarsam koluna, incilər düşsəm yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan elə asacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan elə asacağız. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asacağız. Azərbaycan bayrağını
Buraya.
Qarabağda asacağız.
İnşallah Allah böyükdür. Yeni yıl.
Ee, işte aynı bu şekilde ben görüyorsunuz, ben konuştukça da sese duyarlı olduğu için çalışıyor. Kutunun açılmasına rağmen normalde huyumdur. Açılmış olan kutuyu almam ama sırf gıcıklık olsun diye aldım. Niye? Çünkü eğer çalışmazsa yarın kavga edeceğim birisi olsun. Yani tartışacağım birisi olsun. İşte ise böyle bir elektronik ürün geldiğinde böyle bir böyle bir elektronik ürün geldiğinde nerede saklayacaklarını bilsinler. Ayrıca bir de bunun modları var. Nasıl diyeyim size? Şuradan bu en düşük, daha doğrusu en yüksek ışık şiddeti. Şöyle kırmızı, yeşil. Bunun kumanda gözü burada olduğu için mecburen buradan böyle yapmak zorundayım. Ee, bu mavi ve beyazımız turuncu. Pek turuncuya da benzemiyor mu? Bu da sarı. Sarıdan yeşil yanıyor, ne güzel değil mi? Aa, bu da yeşil. Yeşilden de mavi çıktı. Elimizde patladı. Bu da mor gibi bir şey. Renk körü değilim ama harbiden ha. Sarıdan nasıl? Yok, sarı. Allah'ım, fazla ışıktan dolayı ne renk körü oldu. Şöyle ışığımızı beyaz yapalım. Şuradan şöyle buradan ışık şiddetini düşürebiliriz. Tabi sonuna geldiği zaman şey yapıyor. Dikkat veriyor. Yani bu diyor ki fazla ışık diyor. Evet arkadaşlar, bu ürün incelemelerinden sonra bunlar da böyle oldu. Şimdi küçük bir şeyim daha var. Bir tane bir küçük arkadaşımızın doğum günüydü geçenlerde. Ee, Kutlamayı unutmuşuz. Ben de sonradan gördüm. E ona da bu da hediyemiz olsun diyelim o zaman. Şöyle tabii reklam reklam çıkmazsa şöyle sesini bir kısayım.
Yeni Nescafe Express.
Evet, tahmin ettiğim gibi reklam çıktı. Hemen şuradan sesini açayım. Buradan da iyi ki doğdun Elif diyeyim o zaman.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Elif. Doğum günün kutlu olsun Elif. Yeni yaşın mutlu olsun Elif.
Kim ya bu şarkı?
Bir dilek tut gerçek olsun Elif.
Tam ekran açılıyor.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Elif. O benim şarkım nokta com. Bugün
Evet, iyi ki doğdun Elif, yeni yaş. Huzur ve mutluluk getirsin inşallah diyorum. Bu da benden sana.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Elif. Doğum günün kutlu olsun Elif. Yeni yaşın mutlu olsun Elif. Bir dilek tut gerçek olsun Elif. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Elif. O benim şarkım nokta com. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun. O benim şarkım nokta com. Doğum günün kutlu olsun Elif. Yeni yaşın mutlu olsun Elif. Bir dilek tut gerçek olsun Elif. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Elif. O benim şarkım nokta com. Yeni yaşın mutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. O benim şarkım nokta com. Tüm düşlerin, hayallerin birer birer Olsun, ayrılmasın şans yanından, güzellikler seni bulsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle, canım ömrün uzun olsun. O benim şarkım yok. Doğum günün kutlu olsun Elif. Yeni yaşın mutlu olsun Elif. Bir dilek tut gerçek olsun Elif. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Elif. O benim şarkım yok. Doğum günün kutlu olsun Elif. Yeni yaşın mutlu olsun Elif. Bir dilek tut gerçek olsun Elif. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Elif. Yeni yaşın mutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. O benim şarkım yok. Yeni yaşın mutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki
Evet, Elif'in de doğum gününü kutladıktan sonra e, ürünleri, ürün incelemesi yaptım. İnşallah güzel olmuştur. Biraz e, sessiz de gelmiş olabilir, sesli de gelmiş olabilir, bilmiyorum. E, bu ürünleri almak size kalmış. İşinize yarar mı, yaramaz mı bilmiyorum. Gerçi bardak altlığı, yani U S B ısıtıcılı bardak altlığı ilgi çekici gibi gözüküyor. Ben aldım. Memnun muyum? Memnunum. Tabii pembesi olmasaydı iyiydi. Tabii toz pembe. Şansımızdan internetten saat istiyoruz. O da toz pembe çıkıyor. Bunu da zaten ürün incelemesi için şey yapmıştım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.